Teyzesi.
Hayır! Onu ben yaptım.
Eyvah! Bırak bu halıları, ben yeni yıkattım. Ne yapıyorsun sen? Sen öbür kalemleri dökecek. Ver şunları bakayım. Bir dakika, bir dakika. Utku sensin işte. Anlamıştım. Bak seni hiç sevmedi o. Bak. <laughs> Asel.
Abla bak bunun gözünde kamera vardı. Böyle yapınca çıkıyor, göremiyorsun.
Burası artık benim evim. Bu kardeş de benim kardeşim. Sen de benim çocuğumsun.
Seni tekrar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bak şuradan böcek düşüyor bak bak. Kızım şu squishy'leri, slime'ları yapıştırıp durmayın duvarlara ya. Yapma anneciğim. Yapma diyorum sana, iz kalıyor. Ne oldu anneciğim?
Ben Kral Şakir'e PlayStation oynamaya gidebilir miyim?
Ha, tamam gidebilirsin anneciğim. Kral Şakir'in annesi Canan'a da selam söyle benden, tamam mı anneciğim? Yaramazlık yapmayın bak sonra. O fil Necati var ya sizi çok kötü yapar ha, tamam mı? Dur bir dakika, ben sana şuna bakacağım. Ben arayınca gel, tamam mı?
Necati de acıkmaz.
Ay doğru söylüyorsun. Bütün yemekleri yiyor. Hadi şuradan in de ben sana bakayım anneciğim. Asansöre binme, asansöre binme. Şuradan merdiven in anneciğim. Hadi. Hadi akıllı ol, tamam mı? Canan teyzenizi üzmeyin. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz.
Oh oh, hep canıma değilsin, hep bana kaldı.
Şuna bak ya, bu da Utku'nun düşmanı ya. Niye öyle söylüyorsun anneciğim? Ne güzel zaman geçiriyorsunuz. Aa kapı çaldı yine. Dur kapıyı ben açarım, dur. Dur dur dur. Sen açma kapıyı bir dakika. Halıları bırak kızım, daha yeni yıkandı onlar ya. Ne unuttu bu Utku yine şimdi? Aa ne oldu anneciğim, ne unuttun yine sen?
Çekil ya, evime giriyorum.
Evine gidiyorsun da anneciğim sen gidecektin ya Kral Şakirlere. Niye geldin sen şimdi geriye Utku?
Ben bu arada senin çocuğun değilim. Bir de benim ismim Utku değil. Utku'nun kötü ikiziyim.
Ne? Peki senin adın ne?
Mahmut.
Mahmut. Mahmut gelmiş. Dur anneciğim dur, çekil, Utku'ya saldırma sen de şimdi. Bir dakika anneciğim şaka yapma. Niye gitmedin aşağıya? Ha? Yoksa seni o Kral Şakir'in kötü kız kardeşi mi kovdu evden? Ha?
Çekil.
Anne bu Utku'ya bir haller olmuş, yaramazlık falan kesin ya.
Utku sana ne oldu anneciğim, bir şey mi oldu? Ha? Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Söyle bak gerçekten anneciğim.
Ben senin oğlun değilim.
Allah gözlerinden ne çıktı senin öyle? Anam ne oluyor sana? Utku gerçekten sen Mahmut musun? Mahmut nasıl olur ya? Mahmut değilsin sen, Utku'sun Utku. Yapma.
Onu ben yaptım.
Eyvah! Asel'in squishy'li poşetini niye yırttın sen? Onu poşetlik yapmıştı bana Asel. Asel kızım. Mahmut. Bak Mahmut ne yapıyorsun sen ya? Niye böyle bir şey yaptın? Asel bununla çok uğraşmıştı. Bir dakika. Annem şunun gözlerinden yine elektrik çıkıyor. Bir dakika sen gerçekten Mahmut musun? Dur bakayım, Utku'nun boğazında bir ben olacaktı. Bakayım Utku'sun sen kesin. Aha sensin Utku'sun ya.
Çok güzel su içeyim var.
Bak o Utku'nun suluğu. İçme. İçme. Bak içiyor. İçme diyorum sana. Allah seni, Utku'nun suluğundan da içti şimdi.
Benim kırıldı.
Utku da şimdi kötü ikiz olmasa bari.
Belim kırıldı ya.
Kalk anneciğim, neyse sen su kuşiden tekrar yaparsın ya.
Bu ne ya?
O ne?
Bu da nere?
Yapma bak, o Utku'nun oyuncağı. Eyvah, Utku'nun jokerini kırdı.
Ya.
Durun bakayım. Artık Utku'nun her şey benim. Şimdi çekilin, Utku'nun odasına bakacağım.
Bir dakika bir dakika, sen Utku'nun her şey senin olmuyor. Sen Utku'nun kötü ikiziysen. Bu ne oluyor?
Ben gitmiyorum Utku'nun.
Gel anneciğim, gel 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 çocuğum içeri gel.
Bunlar da ne?
Bırak bu halıları, ben yeni yıkattım. Ne yapıyorsun sen Mahmut? Ne yaptın Mahmut? Bunları niye deviriyorsun evladım? Niye böyle bir şey yaptın sen şimdi? Şimdi seni tek ayak üstünde bekleteceğim.
Sen Utku'yu tek ayak üstünde bekletirsin.
Anam ne oldu? Transformers oldu bu böyle bir anda. Bırak bakayım halımı. Halılarımı bırak. Mahmut, Mahmut halılarımı bırak diyorum sana, düşecektim az kalsın. Mahmut halılarımı bıraksana ya.
Tamam ben çekilin, Utku'nun odasına gideceğim.
Bak Utku'nun odasını sakın karıştırmıyorsun. Bak akıllı uslu oturabilirsin. Sakın bu odaya girme. Burada önemli eşyalar var. Mahmut, Mahmut bak. Kızım sen çekil şimdi, seni devirmesin oradan. Çekil çekil evladım. Mahmut tamam o zaman senle gel güzel oynayalım. Bak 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 sana bir fikrim var. Gel senle şey oynayalım, tombala. Bak bak tombalamız var burada. Oynayalım mı? Ha? Al bak tombala seçeceğiz.
Oynayalım teyzeciğim.
Hayır!
Olamaz. Anneciğim sen bunları tabağa koy. Kaybolmasınlar kızım, kaybolmasınlar. Mahmut bak.
Bu da ne?
Mahmut sen gerçekten...
Hayır!
Ya ne yapıyorsun Mahmut? Utku'nun ışığını kırdın. Ne yaptın sen? Gece ışığını kırdın. Ya bu gerçekten Utku değil. Kesinlikle benim oğlum değil bu. Yok yok inan. Oh my god. Asel o kalemleri bırak. Öbür kalemlerini dökecek şimdi bu kötü ikiz. Kötü ikiz gel buraya bakayım. Yapma yapma yapma, kalemlerini dök. Asel öbür kalemlerini dökecek. Ver şunları bakayım. Ver bakayım. Seni gidi kötü ikiz gel. Gerçekten bu Utku değil. Ben inandım artık. Sen gel bakayım içeriye.
Burada elbise var. Bunların hepsini alıp kötü kötü kardeşim Aslı'ya götüreceğim.
Kötü ah. Bir dakika, kötü ikiz Aslı diyor. Bırak elbiseleri. Bunlar Asel'in elbiseleri. Asel kızım. Asel kalemleri bırak anneciğim. Elbiselerini götürecek. Bir dakika. Utku. Ay Mahmut. Mahmut bırak Mahmut. Tamam dur sana bir tane elbise vereyim kardeşin için. Olur mu? Bak sen.
Bunları alacağım.
Bir dakika tamam vereceğim sana çocuğum evladım. Bak ona ne getirebiliyor musun? Bak şunu bir şey olur mu?
Hayır, bu çok küçük ve güzel değil.
Ay bir tane. Anneciğim bir tane elbiseni alacak o.
Anne o koskocaman bir kardeşi. Bunlar bile olamıyor.
Anneciğim ne verelim ona, bir tane elbise verelim de bırakalım. Ah şu cadı elbisesini ver.
Hayır.
Ben seçeceğim. Al al. Bak bunu kardeşine verebilirsin bak. Al bakalım. Bak bak bu çok güzel. Asel'e de küçük oluyor zaten. Al bunu sen kardeşine götür.
Tamam, bu güzel.
Güzel değil mi? Anneciğim bırak kalemleri gel, ben bundan baş edemiyorum. Gel içeride akıllı akıllı oturalım çocuğum evladım. Gel bakayım. Gel halılara basma seni gidin. Şuna bak ya. Gel Mahmut.
Mahmut bak gel gel Mahmut. Mahmutcuğum sen annenden izin aldın mı çocuğum? Gel buraya. Gel buraya Mahmut. Ne yapıyorsun ya? Çifte atacak bana burayı. Ne oluyor? Mahmut bak annenden izin aldın mı evladım?
İzin aldım tabii ki. Annem sensin, unuttun mu?
Bir dakika, bir dakika. Utku sensin işte. Anlamıştım.
Annem sensin ama senin kötü hali.
Bir dakika, paralel evren bu paralel evrenden mi geldi? Stranger Things gibi oldu bu da şu anda. Bir dakika, sakın Utku'nun odasına gitmiyorsun. Bak bak Utku, aman Mahmut. Mahmut sakın buraları karıştırmıyorsun. Bak çocuğum evladım. Çekil şuradan bakayım. Bak seninle güzelce oturup anlaşabiliriz. Hayır sakın kitapları dökmüyorsun. Hayır olamaz, ben bunları yeni temizledim. O Utku'nun en sevdiği oyuncağı.
Bu güzelmiş. Ben bunu eve götüreceğim.
Sakın. Sakın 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 sakın. Sakın Utku sen, Utku'nun o doğum günü hediyesi, sakın onu almıyorsun. Poşete düşüp kayacak şimdi çocuk ya. Sonra benim başım bela olacak.
Al o zaman.
Ver bakayım. Ver bana anneciğim, gel ver bana evladım.
O zaman. Hı?
Ay, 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 süt elimi ısırdı. Şaka yaptım, şaka yaptım. O sadece oyuncak. Ver bakayım. Ver şunu.
Bu çok güzelmiş.
Bak seni hiç sevmedi o. Çünkü bu Utku'nun oyuncağı. Gel Stitch. Stitch gel. Stitch gel. Gel Stitch. Stitch'i kıracak şimdi ya. Olamaz. Bir dakika Utku. Seninle çok iyi bir şey yapalım. Oturup abur cubur falan yiyelim mi? Ha? Sever misin abur cuburu? Ama bunu bana vereceksin. Bu Utku'nun. Bu olmaz, tamam mı? Bir dakika. Sen bunu çok fazla tutarsan yüz ifadesi seninkiyle aynı olur. Bak aynı oldu bile.
Çok sıkıcıymış zaten. Bundan da sıkıl.
Bırak bırak bırak. Bırak şunu gideyim ben. Bıraksana çocuğum evladım. Bırak ben bunu yerine koyayım. Hadi gel odana.
Ama benim olacak.
Hadi gel Utku'nun odasına koy. Gel. Gel Utku'nun odasına koy. Mahmut gel bakayım. Bana bak Mahmut, sen nerelisin?
Ben Diyarbakırlı ya.
Ne? Aman. <laughs> Paralel evrende Diyarbakırlı şey varmış, Utku'nun ikizi. Bir dakika Utku. Aman Mahmut şunları ezme evladım, yeni yıkattım.
Beni bırak ya. Ben burada biraz karıştıracağım.
Karıştırmayan bak bak lütfen. Bak Utku bu odada çok hassastır. Sakın Utku'nun kumbarasını karıştırmıyorsun.
Ben bundan sıkıldım. Şimdi de ben Utku'nun
Ne yapacaksın sen Utku'nun çantasını? Asel'in çantasını ne yapacaksın?
okula gidiyorum işte.
Nasıl yani? İki tane çantayla mı okula gidiyorsun sen? Bir dakika, bu saatte okul mu olur hiç? Gel buraya. Asel bırak bırak. Anneciğim çantanı aldı bu. Bak <laughs> Asel'i en büyük noktasından vurdun. Asel'in çantası çok kıymetlidir.
Hem sizin istediğiniz zaman da mı gideceğiz okula? Ben şimdi gitmek istiyorum.
Bir dakika. Bırak bakayım çocuğumun çantasını bırak. Yırtacak şimdi. Allah. Ne oldu? Ne oldu buna? Mahmut. Ana gözlerinden ateşler çıkıyor. Çantayı bırak. Bir dakika. Çantayı istiyorsan Utku'nun ödevlerini de yapacaksın. Yapacak mısın?
Pışık yaparım.
O zaman Utku'nun çantasını bırak bakayım buraya.
Hı? Tamam teyze, ben bir banyoya gidebilir miyim? Çok sıkıştım.
Dur çantayı bırak. Tamam gidebilirsin. Bırak çantayı bakayım çocuğum evladım. Çantayı bırak. <laughs> Çantayı bıraksana çocuğum. Ver bakayım bırak. Allah Allah. Gidip çabuk tuvaletini yapıp gidiyorsun bu evden. Işığı da açmadı ya, şaşkın bu çocuk. Tamam hadi tuvaletini yap. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kızım ne yapıyorsun? Kalemleri topladın mı? Ne kadar temiz bir kızım var ya. Ne kadar şükretsem az. Mahmut! Mahmut! Mahmut banyoda kendini kilitledi kızım.
Anne kesin oraları karıştıracak.
Işığı kapat. Kapat!
Benim Gözlerinde lazerler var. Unuttunuz mu?
Ana bunun gözleri lazerliydi bu kötü ikizi.
Şimdi ışığını açmasını bilirim. Bakayım buralarda neler varmış. Özel diş fırçasını. Dişleri. Mahmut'un diş fırçalama zamanı geldi.
Bu dişlerini fırçalıyor.
Olamaz, Utku'nun diş fırçasıyla dişlerini mi fırçalıyor bu? Eyvah Utku da...
İğrenç.
Eyvah Utku'ya bunun DNA'sından geçecek, kötü ikiz olacak şimdi.
Anne benim eşyalarımı da karıştırmasın, hemen kapıyı ayağını kır.
Mahmut. Mahmut. Mahmut nereye gidiyor Mahmut? Bakayım. Gerçekten Utku'nun diş fırçasıyla dişleri fırçalamış. Mahmut. Aa hayır, sakın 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 sakın. Sakın sakın bir daha düşünmüyorsun onları.
Bu da benim olsun.
Hayır bak, o Utku'nun lavabosu, Utku lavabosunu paylaşmaz.
Şu da benim olsun.
Bu ne? Hayır o da Zootopia şeyi, onu da vermez. Bak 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 bir dakika.
Şu da benim olsun.
Hayır hayır olmaz, dur. Bir dakika. Eyvah lavabosunu yere düşürdü.
Ya stop şeyimi ver.
Zootopia kuzucuğunu aldı. Ver bakayım. Ver şu kuzucuğu. Kuzucuğu ver. Kuzucuğu ver. Ver kuzucuğu. Ver lavaboyu. Ver.
Ben sakın abla bak bunun gözünde kamera vardı. Böyle yapınca çıkıyor, göremiyorsun.
O yüzden bunu bence bana verin.
Ne? Gerçekten mi? Mahmut gerçekten kamera mı var bunun gözünde? Dur bakayım, ben hiç bilmiyordum ya. Gerçekten mi? Bakayım gerçekten mi?
Alacağını biliyorum.
Yok almayacağım. Gerçekten kamera mı var? Arkadaşlar gerçekten lavabonun gözünde kamera mı var? Ya bu kötü ikiz beni çok sinirlendiriyor. Ver bakayım.
Al bakalım o zaman.
Ya benimle oyun oynuyor bu. Ya versene.
<laughs>
Versene. Yakalayacağım bu sefer. Bu sefer at, bu sefer yakalayacağım. At, at yakalayacağım bu sefer. <laughs> Bir dakika ya, bana ne oluyor ya, at bana at bana diyorum şimdi. Çık bakayım şu odadan. Çık çabuk. Kötü ikiz. Utku'nun kötü ikizi Mahmut. Çık bu odadan. Kayacak düşecek şimdi yerlere. Bunun kötü annesi de başıma bela olacak. Eyvah Allah'ımın haline bakın. Gel buraya ya kötü ikizi, baksana kızım ya. Aa, eyvah ben sana şu poşete dikkat et dedim. Tuzak kurmuş buralara bu Mahmut. Mahmut gel buraya bakayım. Gel buraya Mahmut. Gel buraya, dışarı çıkacaksın.
Dışarıya çıkmayacağım diyorum sana. Burası artık benim evim. Bu kardeş de benim kardeşim. Sen de benim çocuğumsun.
Ne? Ben senin çocuğun muyum baba?
Pardon, sen benim annemsin.
Hayır ben böyle kötü bir çocuğa annelik yapamam. Hayır hayır hayır.
Ne tatlı bir bebek.
Evet bak çok tatlı. Sakın düşürecek Asel, düşürme.
Hayır.
Bırak bakayım, bırak şunu. Bir dakika, sen de şimdi çok iyi anladım. Seni iyi bir çocuk haline getirmesini ben çok iyi biliyorum. Sana emzik vereceğim.
Yatakta bebek.
Sana emzik vereceğim. Seni tekrar büyüteceğim.
Ben emzik bile yapmam. Ağzımı dişlerimle kapatırım, çiğnerim, parçalarım.
Seni arızalı büyütmüşler. Seni ben şimdi çok iyi büyüteceğim.
Anne ben
Yap buraya bebek. Yap buraya bebek. Anam gözlere bak. Anam. Bu ah emzik. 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 Çabuk kız emziği ver. Bunu ben tekrar büyüteceğim.
Bunu ben çok iyi hale getireceğim. Bakın arkadaşlar emzik var. Ben şimdi bu kötü ikizi Mahmut'u büyütüp akıllı bir çocuk yapacağım. Mahmut gel bakalım bebeğim. Seni tekrar...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah bu ne? Ay, bir dakika. Görünce tırstım ya bir an. Mahmut gel bak seni şimdi bebek yapacağım. Gel. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana.
Bu yatakta yatmak istiyorum.
Çok rahat değil mi? Aç bakayım bebişim. Bak bak bak. Bak şuradan böcek düşüyor bak bak. Aferin benim evladıma. Akıllı bir çocuk ol. Saygılı bir çocuk ol tamam mı? Piş, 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 piş. Bak şimdi şu yaramazı. Al bakayım şu emziği. Akıllı emzik bu tamam mı? Bunu hemen çocuk akıllı çocuk oluyor. Al. Aç ağzını dedim sana. Yok bu çocuk bu emzikte düzelmeyecek ya. Al bakayım bebişim al. Al diyorum sana. Dandini dandini.
Al sen tak şimdi de.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır ben emzik istemiyorum. Hayır ben emzik istemiyorum. No. Mahmut. Şimdi dışarı çıkıyorsun.
Bırak beni.
Yürü bakayım kötü ikiz. Ne oldu? Nereye bakıyor bu?
Bunu kesinlikle
Sakın onlar Utku'nun en değerli eşyaları. Kötü ikiz bak sakın onu karıştırmıyorsun. Bak onun içinden zombiler çıkar ha ben sana söyleyeyim Mahmut.
Teyze sen beni kandırdın cin mi sanıyorsun?
Kandıramadım mı?
açıyorum.
Anam! Bak bunun içinden zombiler çıkıyor. Benten zombileri çıkıyor. Bak ben sana söyleyeyim. Bak dinozor çıkıyor. Bırak şunu. Bırak şunu bakayım. Asel, Asel kızım bunu bir şekilde buradan kovmamız lazım. Ne yapacağız anneciğim?
Artık dokunamazsınız.
Ne yapacağız?
Ocağı çalıştırdım.
Eyvah zombiler çık. Şeker mi vereyim? Al zombi. Aman zombi diyorum ya. Kötü Utku Mahmut al bakalım şunu. Sana şeker vereyim bak. Yemek ister misin şeker? Tatlı şeker.
Ama kalın çıktı.
Siz beni kandırmaya mı çalışıyorsunuz?
Hayır. Yürü bakayım.
Sen beni...
İstiyorsan gel al. Yürü. Asel, Asel, Asel şunu al kapıya çık. Asel şunu al kapıya çık. Onu kapıya göndereceğiz. Asel şunu tut anneciğim kapıya doğru çık evladım. Bu çok önemli bir görev. Çabuk çabuk.
Anne kapıyı açtım ya.
İstiyorsan kapıya çık. İstiyorsan kapıya çık. Allah bu kapı niye açılmıyor ya? Güle güle. Git bakayım kötü ikiz yürü. Oyuncağı niye bıraktın oraya şaşkın? Oyuncağı niye bıraktın? Allah! Oh kurtulduk. Virüs gibi yapıştı ya. Açmayacağım kapıyı. Kötü ikiz seni. Anne mi? Utku sen mi geldin?
Anne, bana bunu niye başka bir çocuğa verdiniz?
Anne bir dakika.
Çocuktan o.
Kandırma beni. Sen kötü ikiz Mahmut'sun.
Ne kötü ikizi, saçmalama ya. Ben Kral Şakir'le takılıyorum, sen de Mahmut'u anlatıyorsun. Tamam, Kral Şakir'e inandık da Mahmut ne alaka?
Ana. Şimdi ben deli gibi oldum.
Anne ben hiç anlamadım galiba, o gerçekten kötü ikiziydik Utku'nun.
İnanamıyorum anneciğim. Böyle bir şey olabilir mi?
Anne arkana bak, kandırıldık.
<gasps> Ana.
Anne ben Utku. Ve sana da kışkırtma yaptık. Ne haber?
Canım doydu.
Allah'ım inanmıyorum, bu Utku, Utku. Mahmut değil Utku şeymiş, Utku'ymuş arkadaşlar. Ver bakayım bana sen bana. Sana öyle bir ceza vereceğim ki bir hafta Kral Şakirlere gitmek yok.
Hayır, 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 hayır. Bu olamaz.
Etkisiz hale getirildi. Düşman görüldü.